Pascal.
Kadir'cim.
Abi Amerika karıştı diyorlar.
Valla ben yapmadım abi.
Ya o kadarını sen bile yapamazsın hacı. Trump başkan seçildi ya, muhalifler sokağa inmiş. Kaliforniya eyaleti ayrılmak istiyormuştu. Bütün bunlar tabii seninle değil, kimle konuşacağız yani?
Kim ne olacak? Dilberimle.
Doğru diyorsun hacı. Medar iftiharımız. Allame-i Cihan. Sinesi püryan, ciğeri büryan, sinesi alkan. Pehlivanlar pehlivanı. Bilimseller bilimseli. Tarih deryasının tüpsüz dalgıcı. Profesör, Doktor Dilber Kortaylı hocamız stüdyomuza lütfettiler, şeref verdiler. Dilber hocam sefa geldiniz efendim.
God bless U S A diyorum.
Hayırdır hocam? A- Amerikacı mı oldun?
Yani cahilsin ama hem cahil hem sığır olmak zorunda değilsin Pascal. Ay ben Amerikancı niye olayım yani, dolar kuru bize kaçmasın diye söylüyorum.
Ama Dilber hocam Amerika karıştı bak. Kaliforniya eyaleti ayrılmak istiyormuştu.
Yani onlar da ayrı bir cahil Kadir. Ay zaten Kaliforniya böyle çok cahil bir yerdir Kadir'cim. Ay sen de gittin oralara bilirsin.
Vallahi bilirim de bir cehaletini görmedim. Her taraf sanattı, ilimdi, irfandı hocam.
E çünkü cahil cahili görmez Pascal. Ay vampirin aynada kendini görememesi gibi cahil de cahili göremez.
Hocam Kaliforniya'yı ayırlar mı? Ne diyorsun? Mümkün mü?
Ay yani ayrılacak da nereye gidecek Pascal? Ay gelsin Konya'da yer gösterelim Kaliforniya'ya. Ha bunlar gibi cahiller tarihte hep olmuştur.
İyi de bu Amerika niye karıştı Dilber hocam?
E çalma benim kapımı, çalarlar senin kapını. Arap baharı dizayn edeyim derken e al bak Amerikan baharı elinde patlayıverdi. <laughs>
Peki hocam Trump başkan bastırır mı bunu? Ne diyorsun?
Ay Trump önce karısını bastırsın. O kadının Trump'la
Oo.
Oo.
evlenmeden önceki işi neydi biliyor musunuz?
Oo.
Ee, bilmiyoruz hocam.
E neyse hadi ben söyleyeyim. Slovak asıllı bir boncukçudur o kadın. Tarihte Slovak ve Macar kadınlar e güzellikleriyle bilinirler. Ay ben Bratislava'ya gittim. Yani gerçekten yolda yürüyemiyorsun Kadir. Hangisine bakayım diye boynunu çevirmekten böyle omurlar laçko oluyor, sallabaş oluyorsun.
Oo.
Ay vıyıl vıyıl kaynıyor yani.
Hocam sen de var ya eski kulak kesiksin.
Kangal köpeği miyim ben? Ayol niye benim kulağım kesik olsun cahil?
Hocam gerçekten bu Amerika'daki kalkışmalar büyüyecek mi sizce?
Yani çok sıvazlarsan e büyür tabii ki yani.
O ne demek ya?
E karıştırırsan yani Amerikalılar böyle köksüz bir toplum olduğu için e böyle bizim gibi bir şekilde orta yolu bulamazlar. E zaten bu Trump da Alman asıllı Amerikalı. Ay bir o bir o Kadir. Ay sen de bilirsin.
Ben nereden bileceğim hocam ya? Allah Allah.
Ay senin Alman sevgilin yok muydu Kadir? Yürü git.
Ya vardı zamanında bir Alman sevgilim, kız arkadaşım oldu da.
Vay Kadir sen Alman sevgili.
Vay be, ne zaman yaptın ya?
Ya kardeşim mazide oldu ama her özrümü ortaya sermek zorunda değilim ki, Allah Allah.
Ay Pascal bak bu Kadir'in Moğol sevgilisi bile oldu biliyor musun?
Aa, siz nereden biliyorsunuz hocam ya?
E Moğol arşivlerine girdiğimde belgesine denk geldim.
Kadir be, onu nereden buldun ya?
Ya gönül kapım açıktır be Pascal. Çalmadan içeri girilebilir yani.
Ahahaha, ay cahilsiniz ve bunun farkındasınız.
E, Dilber hocam biraz da sizin gönül maceralarınızı bilsek.
Ben hayatım boyunca bilimsel bir kadın bekledim ama bulamadım. O yüzden böyle kitaplara verdim kendimi.
Hocam, bilimsel olması şart mı?
Hocam sen zaten bilimselsin. E, yenge bilimsel olması olmaz mı yani?
Ben cehalete gelemiyorum Kadir'cim. Yani telefonda soruyorsun şu an üstünde ne var diye. E karşıdan kezban kezban aşortman diye. E cevap gelince e ben irite oluyorum tabii.
Hocam ya, bunu, bunun neresi bilim?
Evet Dilber hocam bu bilim değil ki.
Ay cahiller, ay eceli cühalalar, ay kitap görünce bomba sanan develer. Ay siz ne anlarsınız bilimden? Hani cahil yoktur, az kitap vardır. Ha ha. Ay her yere yazdıracağım bu sözü be.
Aragaz.